Arkadaşlar part iki videosuyla hemen karşınızdayım sizlerle. Ee, bildiğiniz üzere sizlerle birlikte Euro iki bin yirmi dört Almanya videosu çekiyorduk FIFA'da. Ee, Türkiye ile son on altı turuna kalmıştık. Ve video çok uzun olmasından dolayı videoyu pa-, iki parta bölmüştük. Bu tur dört maç oynayacağız. Hızlı hızlı tabii, sizleri yine çok sıkmadan ben kalan dört maçı oynayacağım. Niye dört maç diyorum? Çünkü finale kalacağımdan adım kadar eminim. Finale kalacağız. Ya da gittiğimiz yere kadar gideceğiz. Burada elenirsek videoyu burada bitireceğim. Elenmezsek gittiğimiz yere kadar devam edeceğim. Videoyu sık sık keseceğim. Çok uzatmadan hemen, e, videoya başlıyorum ben. Zeki orta şansı, orta arka direk. Barış Alper döndü savunma.
And clears the danger.
Hakan. Hakan Çalhanoğlu kaleci.
Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
Çok etkili geldik. Bir orta. Çağlar yükseldi, vurdu. Çağlar dışarıya.
Looked so promising, but a goal kicked the outcome.
Direğin dibinden dışarıya. Çağ Ondan da hatalı bir hareket. İrfan.
Irfan Can can't miss, surely.
İrfan savunma arkası nefis pas. Şut direkten döndü.
Foiled only by the crossbar.
Enes Ünal gole çok yaklaştık Enes'le.
The problem completely solved. And they can't quite take advantage in the end.
Enes'le gole çok yaklaştık. Tekrar aldık şimdi Enes'le. İrfan. İrfan. İrfan Can.
Can they forge ahead?
İrfan Can orta geldi. Bu kez gol gelir mi? Geldi. Orkun attı. bir sıfır. Slovenya karşısında öne geçiyoruz Orkun Kökçü'yle. İrfan Can'dan güzel pas. Harika pas İrfan Can'dan. Orkun Kökçü vurdu. Savunmaya ve kaleciye çarpan top yine ağlarla buluştu. O topun gireceği varsa her türlü giriyor.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Sergen Yalçın'ın lafıydı bu arkadaşlar bu arada.
Topun, hocam biliyorsun topun gözü vardır derler ya hep. Sen vur. Onun gözü var. O girecekse girer bir yerden yani. Sen yeter ki inanarak vur topa.
Vallahi ben o atasözünü ilk defa duydum ha senden. Hiç duymamıştım bu kadar.
Ya bunu ben uydurmuş olabilirim. Ben herkesin
Olarak verildi.
Decent amount of stoppage time, three minutes to be exact.
Arda.
They've regained possession.
Arda çok uzaklarda kaleye bakmıştı ve son düdük geldi. Çeyrek finaldeyiz. Ve rakibimiz yine Portekiz oldu. Gruplarda da yenmiştik. Burada da yeneriz.
Ferdi iyi döndü. Hakan pas istemişti.
Çalhanoğlu.
Hakan'la oynadı. Hakan'dan pas. İrfan.
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci.
An early goal of the game.
Müthiş sol ayağını konuşturdu yine İrfan.
To produce.
Ceza alanı dışından Diego Costa'yı mağlup etti. Mükemmel bir gol. Gerçekten muazzam bir gol İrfan'dan.
And back underway. one nil it is.
Çünkü Türkiye'miz yarı finalde olacak.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Oyunda bile bunu duyarken tüylerim diken diken oluyor.
Now, options are plenty.
Umarız ki gerçekten de gerçek hayatta bunları duyabiliriz. Hakan sağ ayaklı olmasına rağmen sol ayağıyla çok iyi vurdu.
Goalkeeper doing his job, getting the touch. Well, a corner kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage.
Şimdi bir orta. Enes indirdiği yerde kimse yok.
It might still be problem. Well, very effective play in possession.
Yusuf iyi döndü. Yusuf Yazıcı vurdu. Savunmaya çarpan top kornere çıktı bile.
Well, it took a deflection.
Ve iki değişikliğimizi de yapmış olduk bu şekilde.
That'll be a corner.
Kalan değişiklik hakkımız kalmadı.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Orta geldi Hakan'dan. Çağlar yükseldi, vurdu. Çağlar Söyüncü attı.
Overall,
altmış sekizinci dakikada Portekiz karşısında iki sıfır yapıyoruz skoru.
about keeping the concentration.
Hakan'dan orta. Çağlar vurdu. Top ağlarda.
Cristiano Ronaldo.
Mücadele bitti. Ve dünyaya kimin büyük olduğunu gösterme zamanı.
And the referee has deemed that an additional four minutes could problem back here.
Yarı finaldeyiz. Portekiz'i eleyen takım, aman diyelim.
Opportunity still there. Well, it's a long way off target.
Dışarıda. Ve henüz arkadaşlar gol bile <clears throat> detone oldum. Gol bile yemedik ve yarı finaldeyiz.
There's the final whistle. The travelling fans are full of the joys.
İnşallah dediğim gibi gerçekte de böyle şeyler yaşarız. Ben merak ettim. Bakayım gol yemedik diye hatırlıyorum ben. Evet. Grup maçlarında da gol yemedik. Ee, elemelerde de henüz gol yemedik. üç sıfır, iki sıfır ve şimdi rakibimiz İtalya. Bakalım rakibimiz kim olacak? Hollanda mı Almanya mı? Finaldeki rakibimiz kim olacak? Hemen ona da bir Ferdi oynadık hemen.
İrfan Can Kahveci.
İrfan. İrfan şık hareketler İrfan. İrfan Enes'i gördü.
And played the pass well.
Offside yok. Enes Ünal çaprazdan vurdu.
Must take the lead here. And still a chance.
Donnarumma. O top kornere çıkmadı ama.
Clearance needed to be better.
Arda Güler baskı yaptı orada, alamadı. Orkun aldık. Çağlar.
Söyüncü. It's with Çalhanoğlu.
Hakan. Hakan'dan Enes'e.
Ünal.
Enes. Barış Alper. Barış Alper uzak köşeyi denedi. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Taklasını da attı Barış Alper. Bir anda kimsenin beklemediği bir anda çekti şutunu Barış Alper. Donnarumma'yı böyle mağlup etti.
Yine sol kanattan geldik.
And teammates around him.
Yine Barış Alper yine denedi bu kez Donnarumma.
And a fantastic diving save.
Geçit vermedi. Korner. Hakan yaptı ortayı. Enes Ünal'dan önce savunma müdahaleyi yapamadı. Enes Ünal iki sıfır yaptık. Yine kornerden gelen bir gol. Enes Ünal.
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
Harika bir gol. Yarı finalde iki sıfır. Donnarumma boşa çıktı. Enes Ünal bu hatayı affetmedi. Finale doğru artık adım adım. Artık.
Frattesi.
Arkadaşlar gerçekten düşüncesi bu oyunun Allah, dikkatli olalım.
Orsolini with it. Is it going to be? Oh, that is a majestic
Raspadori iki bir.
precision and style.
İlk golümüzü de bu şekilde yemiş olduk. Turnuvadaki ilk gol. Raspadori çok güzel bir gole imza attı gerçekten. Ulan kurtardı.
Inspiration and get an equaliser.
Chiesa aman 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 aman.
So well. Oh, big chance.
Raspadori dışarıya. Son düdük.
For the travelling fans.
Milli takımımız finalde.
For the final.
Son düdük.
Game that was. They really did
Son anda çok büyük bir pozisyon kaçırdı Raspadori.
determination and
Rakibimiz Hollanda oldu arkadaşlar. Bize karşı ne yapacak? Evet, çok
Well, no doubt about it, the nerves have been
gerçekten düşüncesi bile çok heyecanlandırıyor. Şu atmosfere bakın, şu kupaya bakın.
joined by Stuart.
Hollanda Türkiye.
And we're just seconds away from kickoff in
Sadece son doksan dakika. En az doksan dakika daha.
the match going, Stuart.
the instructions will have been clear from the managers, Derek.
İşte her şey bu kupa için arkadaşlar. Her şey bu kupa için. Tehlikeli bir atak yok.
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Zeki oynadı Enes'le. Enes önünü boşalttı. Enes. Enes Ünal. Enes Ünal bomboş. Van Dijk geldi, atışını kapattı Enes.
Must take the lead here.
Şut Enes. Enes Ünal. otuz dokuzuncu dakika. bir sıfır oldu. bir sıfır öndeyiz. Enes Ünal.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Sol ayak çaprazdan.
He knows he's going to be under pressure, but he showed to hit the target.
Enes Ünal. Finalde bir sıfır öndeyiz.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Finalde bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Rehavete kapılmayalım ama. Rehavete kapılmayalım. Barış Alper yetişebilecek mi? Barış Alper hemen yaptı ortasını. iki sıfır oldu Enes Ünal. Enes Ünal yattı, attı. iki sıfır oldu skor.
Bir anda iki sıfır oldu skor. Barış Alper yetişti. Bekletmeden yaptı orta. Enes Ünal. Düşmek istedi ama geçmedi.
Well, taking into account all the stoppages, two minutes to be added on.
Şimdi Kenan orada almaya çalışıyor ve son iki dakika artık.
Frenkie de Jong.
Şampiyonluk için son iki dakika ve
And there goes the final whistle. The cup in Europe is settled.
Avrupa şampiyonu Türkiye milli takımımız oluyor. Tarihte bir ligi gerçekleştiriyoruz.
A story of one side celebrating and the other
Ve kupa Salih Özcan'ın ellerinde kalkıyor.
to be made.
Hollanda'yı iki sıfır mağlup etti ederek turnuvada sadece bir gol yiyerek şampiyon oluyoruz. Darısı gerçekliğin başına inşallah ve bu animasyon, şu animasyonun güzelliğine bakın. Şampiyon Türkiye. İnşallah, inşallah gerçekte de bunu görebiliriz arkadaşlar. Elimden geldiğince zevkli bir e, şey yapmak istedim sizlere arkadaşlar. Umarım başarabilmişimdir. Bir sonrakine acaba dünya klasına mı girsek? Ya profesyonelde bile sadece tek gol yiyerek kapattıysak günü, ya dünya klasına gireriz ya da efsanevi de oynarız arkadaşlar. Ben çok şey yaptım. Çok tuttum sizlere arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.